Bugün yemek yapıyoruz. Menümüzde balık çorbası, ahtapot tava, fırında patates, yeşil salata, kabak tarator, çıntar, pancar turşusu var.
Ya Rabbim benim canımı üç saate kadar alma ya Rabbi. Ben bu yemeği yiyeyim ya Rabbi. Orijinal köy tavuğunu yiyeyim ya.
Şimdi bu arada çok geç kaldık. iki otuz sekiz saat. ikide başlamamız gerekiyormuş. Evet.
Kabakları rendelemekle başlayalım. <laughs> Bunu koyacağım dolaba.
Türk kahvesi. Evet, evet. Arkadaşlar bakın bu çorba olacakmış. Karıştırabilirsin, ben engel olmayayım sana. Bu da kabak tarator.
Allah gitti.
Yetmedi ki.
Bu kullanamıyorum, bunu koyayım dolaba.
Kesin geç kalacağız. Kesin geç kalacağız.
Bal çorbasını koyuyorum, haşlamak olsun.
Kuyruğunu niye koydun?
Kuyruğundaki şeyler ilik dikiş.
Bu kuzu balığıymış.
Evet.
Şimdi haşlanacak.
Haşlanacak.
Sonra
Bunun suyunu kullanıp ayrı bir tencerede sebzeleri kavuracağız. Bundan çorba yapacağız.
balıklar haşlandı arkadaşlar. Abim de çorba için havuç rendeliyor. Bir şeyler yapıyor, ben anlamıyorum. Şimdi ben bunları ayıklayacağım. Nasıl ayıklayayım?
Sen kılıçla bağlı kendine.
Yemek yapmayı neden seviyorsun?
Bir nevi terapi, terapi gibi.
Ben tatlı yapmayı seviyorum.
Sen iyi bilirsin bu terapi işlerini.
Hmm. Kapısı şeyini alacak mı, kabuğunu?
Kabuğunu da al. Şeyini ne koyacaksın? Ayıkladığım balıkları.
Buraya.
Tamam.
İçinde kılçık kalırsa ne olur?
Ama birinin boğazına kaçar.
İyi de ufacık kılçıkları nasıl ayıklayacağım?
Göz
Ben savurayım. Ben oturayım.
Nereye?
Kuru mantarın başına. Dervişin mantar. Başka neydi?
Sofra kurma.
Sofra kurma. Helva.
Merhaba. Zührenaz neydi?
Patates.
Patates.
Hı?
Nasıl yapıyorsun sen de?
Kılçıklarını ayıklıyor.
Tamam.
Kızım, hora koysa senden bir de bunu ne yakıtayım, hora bir aksın.
Anne bunun suyu mu orada akacak?
Ben sana sonra diyeceğim.
<laughs>
Baktığında suyum var, selim var.
Elin yanmıyor değil mi?
Sıcak değil ki.
Köpü köpü çok üzülüyor.
Bir ara işte böyle bakmam lazım. Ben burada kurtlu ben diyebilir miyim?
Önemli olan oyun oynamak.
Vermeye çalışıyorum.
Önemli olan oyun oynamak.
Evet.
Çok ağlıyor. Oyun oynama.
Sabaha kadar oyna Pepe, sabaha kadar oyna Pepe.
Hayır, yapasaydık fasulyeyi.
Elim
Ben orada yapsaydık grup olsaydı. <laughs> Grup olsaydı ya, orada yapsaydık.
Mamurca değil mi?
Evet, sana tarif eder insanlar.
Kediler bayram edecek oy.
Kafasında da mı var?
Hı hı. Yanaklarında var, kafasında.
Kafasını ben yapamam. Bunu da ben yapamam.
Şunu yap.
Onu da yapamam.
Yap. Yaparsın, yaparsın bir şey yok.
Yapamam. Bunda full kılçık var.
Yaparsın. Yapamam diye bir şey mi var ya?
Yapamam, istememekteyim.
Yaparsın.
Başka bir iş ver bana.
Ne var? Başka bir iş mi var? Yok.
Ta- patateslere başlayayım mı?
Sürekli taktı patates abi. Kaç madem.
Hmm, yere Benim görevim kendi patates yapmak.
Hacı ovasına engin misin? Ayağında
<laughs> Koyayım mı? Anne yeter ya. Burada balığı ayıkladı abim, bitirdi. Bu ahtapot.
Altı sabahleyin yedi.
Tamam. Tuzunu süzdük. Sonra balık çorbası için malzemeler. Şurada mantarlar. Şimdi ben patates yapıyorum arkadaşlar. Depolamalarım dolu, o yüzden hemen çekip sonra göstermeliyim. Şöyle bunları elma şeklinde kesip buraya koyuyorum. Sonra bunu buradan soslayacağız. Ay çok güzel geliyor. Ben bitirdim patates soymayı. Abi!
Zeytinyağı katıyorum.
Sen bir salata mı kaldın Mertcan şimdi?
Evet. <laughs> Benim salatam lazım. Biraz tereyağı ve zeytinyağı da sebzelerimizi ve unumuzu kavuracağız. Hem unumuzun kokusu çıksın, hem sebzeler yumuşasın biraz. Sonra yavaş yavaş suyundan ekleyeceğiz.
Tamam.
Nasıl nasıl?
Şöyle şöyle.
Annem yaptım beğenmedi. Kolum ağrıdı anne ya.
Annem beni sevmedi söyledi arkadaşlar. Hadi hadi göster.
Anne ben güzel miyim?
İşte bak. Öbür bir çevireceğim. Şöyle. Şöyle. Sonra böyle.
Hiçbir değişmiyor ki bu.
Şöyle. Belki değişir.
İşte şuramda bir sancı var. Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kere.
Hadi geçtik altından sonra.
Helva.
Yeşili inekler yedi, denizi de timsahlar, hazineyi yamyamlar, memleketin içine ediverdiler gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari, gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari, gari de gari.
Arkadaşlar. Misafirlerimiz geldi şimdi.
Ne koktu mis gibi? Yani sinematik var mı? Kim?
Kim diyordu? Happy birthday. Bu da kim diyor?
Değil mi?
Dilek tut. Mutlu yıllar.